Sarı leblebi. Babam bugün eve bir koca torba dolusu sarı leblebiyle geldi. Sıraya dizdi bizi. Ablamı, kardeşimi, abimi, bir de beni. Başladı pay etmeye bir torba leblebiyi. Birer avuç herkese, sonra bir avuç daha. Hepinize eşit olsun, hak geçmesin kimseye. Torba bomboş kalınca bitmiş oldu paylaşma. Ceplerimiz şenlendi leblebiyle dolunca. Cebimde altın gibi sarı sarı leblebi. Yemesi kıtır kıtır. Hem ye hem say. Bir, iki. Tadına doyulmuyor, yemeden durulmuyor. 3, 4, 5, 6, 7, birer birer gidiyor. Şu işe bakın hele. Ne güzel bu leblebi. Kıtır kıtır sert hem de yumuşak pamuk gibi. 8, 10, 15, 20, 30, 40, 45, 50 derken baktım kalmamış cebimde tek leblebi. O da ne? Ablamda da, abim, kardeşimde de tükenmiş leblebiler, boşalmış ceplerimiz. Baktık önce üzgünce, bomboş ceplerimize. Sonra bizi izleyen babamız, annemize. O an farkına vardık. Bu düşüncesizlikti. Belki de açgözlülük, oburluk, bencillikti. Akıl edememiştik. Hiç düşünememiştik. Biz kıtır kıtır yerken, bir torba leblebiyi keyifle tüketirken. Babamın ve annemin payına düşmemişti torbadan tek bir leblebi. Ayla Çınaroğlu.